Bozkurt Destanı. Tanrı bir soyu kutsamaya görsün. Hiçbir güç bu soya, bu millete güç yetiremez. Hilelerle, düzenlerle ve tuzaklarla onu yok edemezler. Kanlı saldırıları da sonuç vermez. İşte Türklerin Oğuz'dan gelen bir kolu, Hunlar ile aynı aileden olup Göktürk adıyla eski Hun ülkesinin kuzeyinde, yani Batı Denizi kıyılarında otururlardı. Komşuları Çinliler her ne kadar bu insanlardan iyilik görmüş ve onlardan kazanç sağlamışlarsa da Göktürklerin giderek düzelen halleri ve güçlenen orduları onları endişelendiriyordu. Türklere karşı içten içe hasetleri kaynıyordu. Bir gün Türklerle barış halindeyken ve Türkler onlardan eminken gece vakti aniden Türk ülkesine baskın yaptılar. Kadın, çocuk, bebek demeden yetmişlik kocadan kundaktaki bebeğe kadar bütün milleti hiç acımadan kılıçtan geçirdiler. Sadece bir çocuğa güya acıdılar. Onun ellerini kollarını keserek bir çareyi oraya attılar. Çocuğu bıraktıkları yer büyük otlar ve kamışlarla çevrili bir bataklıktı. Düşman gidip ortalık sakinleşince bir dişi kurt peyda olmuştu. Çocuğa Çinlilerden daha insaflı davranarak yemek taşımak suretiyle beslemeye başlamıştı. Çocuk da bunları yiyerek kendine gelmiş ve ölmekten kurtulmuştu. Bir müddet sonra çocuk büyüdüğünde kurt çocukla evlendi ve ondan hamile kaldı. Düşman Çin hükümdarı durumdan haberdar olunca telaşa kapıldı ve hemen adamlarını göndererek çocuk ile kurdu öldürmelerini söyledi. Askerler gelmeden kurt bundan haberdar olmuş ve daha önce bataklık etrafında hazırladığı bir patika yoldan çocuğu kaçırmıştı. Çünkü kurt Tanrı'nın kutsal ruhlarından yardım alıyordu. Tanrı onları gelecek kutsal Türk nesli için korumak istemiş ve Çinlilerin daha fazla zulmetmesine izin vermemişti. Kurt hızla çocuğu denizin doğusuna götürdü. Uzun, yorucu ve tehlikelerle dolu bir yolculuktan sonra kurt, çocuğu Altay Dağı'nın eteklerine getirmeyi başardı. Buradan Altay Dağları'nın ortasında tepelerle çevrili sıcak mağaraların olduğu bir yere geçtiler. Burada derin bir mağara gören kurt hemen çocukla birlikte içeriye daldı. Mağara derin ve uzun bir koridordan sonra baştan başa otlar, çimenler ve ağaçlarla dolu bir ovaya ulaşıyordu. İşte kurt bu ovada uzun müddet bu Türk yiğidiyle birlikte yaşadı. Mutlu bir ömür sürdüler. Kurt delikanlıdan on çocuk sahibi oldu. Bu kurt aslında Tanrı tarafından Türk soyunu devam ettirmek için gönderilen kutsal bir varlıktı. Kurdun ve delikanlının çocukları bu ovada yetişerek bir gün düşmanlardan öç almak için yetiştiler. Ve kurttan türediklerini hiçbir zaman unutmayarak kendilerine dişi kurt anlamına gelen Asena sülalesi dediler.